Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın 14. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoları arda arda çekiyorum. Hiç zaman kaybetmeden siz de videoları arda arda izleyin ve bitirin. Öğrenin videoları arkadaşlar. Anlamadığınız videoları tekrar dönün, tekrar tekrar edin. Böyle böyle öğreneceksiniz. Aklınızda kalacak. Sınavda da tık işaretleyeceksiniz. İnşallah 6'da 6 yapacaksınız. Hatta tarihte çıkacak 3-4 soruyu bile burada paylaşmış olurum. Belki 10'da 10, 15'te 15 hiç belli olmaz hangileri çıkacağı. Çünkü denemede çözemediğim soruları da paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Yani elimden geldiğince tüm bilgileri size öğretmeye çalışacağım. Şimdi videoları hız kesmeyelim. Hemen devam edelim. 4 dakika falan sürüyor video. Hemen 4 dakikada 10 bilgi öğrenmiş olalım. Şimdi ilk bilgimiz Türksoy 2020 yılını ne ilan etmiştir? Uban Kunanbayev. Aban Kunanbayev. Biraz değişik bir ismi var. Bu abimiz Türksoy 2020 yılını Aban Kunanbayev yılı olarak ilan etmiştir. Diğer bir bilgi, AB tarafından Türk ürünü olarak tescillenen ürün. Arkadaşlar önemli çıkabilir. Aydın kuru incir olacak bu tabii ki. Kuru inciri de seven keşke olsa da yesek bir iki tane. Neyse. Uzayda yetişen ilk çiçek. Önemli. Kirli hanım çiçeği arkadaşlar. Kirli hanım çiçeği uzayda yetişen ilk çiçek. Kirli hanım çiçeği. Bakın fotoğrafta da biraz kirli olanı seçmeye çalıştım ki aklınızda kalsın. 2020 Oscar en iyi erkek oyuncu kimdir? Bu Joker filmini izleyenler vardı. Bayağı iyi bir filmdi. Sinemaya gitmiştim. Hatta 2020 yılında gittiğim son sinema filmi miydi? 2020'de çıktı mı film? 2019'da çıkıp 2020'de vermezler herhalde. 2020'de çıktı herhalde. Gittim ben filmi. Film bayağı iyiydi. Joaquin Phoenix. İşte telaffuzum pek iyi değil. Aklınızda kalsın. Joker filminden Joaquin Phoenix 2020 Oscar en iyi erkek oyuncu seçildi. 2020 Oscar en iyi kadın oyuncu kimdi? Renée Zellweger. Renée Zellweger 2020 Oscar en iyi kadın oyuncu. Bunu da unutmayın. Bu ablamız, ben filmi izlemedim. İzleyen varsa yorumlarda belirtse sevinirim. Belki izlerim ileride. Hatta şeyde mi vardı lan yoksa? Joker filminde mi vardı bu kadın? Makyajda falan farklı çünkü şu an tipi hiç tanıdık gelmiyor bana. Neyse geçtik. Altın Örümcek ödülünü, internet ödülleri, en iyi internet sitesi ödülünü kazanan internet sitesi. Bayağı karışık bir soruydu. Ben de kısalttım. Altın Örümcek ödülünü kim aldı diye söylüyorum. Go Turkey arkadaşlar. Altın Örümcek internet ödülleri en iyi sitesi ödülünü alan internet sitesi. Ne kadar site dedik. Hayatım bu kadar siteyi arda arda kullanmıştım. Neyse diğer bir soru. Atatürk Havalimanı'nda bulunan hastanenin ismi. Evet, bu bilgiyi çok önem verdiğim için tekrar sordum. Murat Dilmener biliyorsunuz. Söylemiştim, yoksulların doktoru olarak bilinen Murat Dilmener Atatürk Havalimanı'nda bulunan hastaneye ismi verilmişti. Murat Dilmener. Bunu kesinlikle unutmayın. Bak çıkabilir, %90 diyorum yani. Kafanızı kazıyın. Murat Dilmener, Murat Dilmener, Murat Dilmener. Artık çıkmaz herhalde. Diğer bir soruya geçtik. Hadımköy Hastanesi'nin yeni ismi İsmail Niyazi Kurtulmuş arkadaşlar. Hadımköy Hastanesi, hatta bu 2. Abdülhamit tarafından yapılmış bir hastane. Koronavirüsten dolayı hayatını kaybeden İsmail Niyazi Kurtulmuş doktorumuz, Allah rahmet eylesin. Onun ismi Hadımköy Hastanesi'ne verildi.
Unutmayalım kesinlikle. İkinci Abdülhamit kim yaptırdı diye sorulabilir. Mesela Hadımköy Askeri Hastanesi'ne verilen isim nedir diye sorulabilir. Önemli. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı kimdir? Arkadaşlar bu da önemli. Hatta istifa mı etti, bir şey oldu, çıktı mı? Ama son başkan olabilir. Kurul başkanı Türk bu adam. Volkan Bozkır. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı'dır. Kendisi Volkan Bozkır. Şu an görevde mi bilmiyorum. Diğer bir soru. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en genç Türk yargıcı. En genç. Bak ilk Türk yargıcı demiyorum. İlk Türk yargıcı diğer videoda. Onu diğer videoya sakladım. Bunu ondan önce soracağım tekrar diğer videoda. Bak kesinlikle unutma. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en genç Türk yargıcı. Saadet Yüksel arkadaşlar. Gidip de ilk derse o başka. Ayşe, içimden şeyini vereyim, Ayşe olacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi en genç Türk yargıcısı Saadet Yüksel'dir. Evet, bugün de 10 bilgi öğrendik arkadaşlar. Bugün demeyelim, arda arda yapıştırıyorsunuzdur biliyorum da videoyu. Ben de arda arda çekiyorum. Aynı benim gibi yapın. Bakın üstüm değişene kadar izleyin. Neyse, iyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir abone olursanız ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.